Elon Musk, yeni açıklamalarıyla altcoin piyasasını hareketlendirdi. Twitter toplantısında yaptığı açıklamalar yazım sırasında yüzde beşin üzerinde fiyatlanıyor. Tesla C E O'su yeni bir Twitter toplantısında Dogecoin hakkında açıklamalara yer verdi. Kendisine yöneltilen Bitcoin hakkında bir soruya Dogecoin Ay'a şeklinde yanıt verdi. Musk, yeni satın aldığı Twitter'ın Dogecoin'i benimseyeceğini söylüyor. Açıklamalarında, platformun Dogecoin ile işlem yapmayı kolaylaştırmayı hedeflediğini dile getirdi. Twitter'ın kripto ödemelerine izin verip vermeyeceği sorulduğunda Dogecoin ve diğer tüm kriptolar için yolun açık olduğunu söyledi. Doge fiyatı Musk'ın entegrasyonu netleştirmesinin ardından şu anda yüzde beşin üzerine yükseliyor. O arada, Musk'ın Twitter için kripto ödemelerini önümüzdeki hafta tamamlaması bekleniyor. Haber üzerine Doge kısa sürede yeni alıcıların akını gördü. Yazım sırasında sıfır nokta on dolar bölgesinin üzerinde işlem görüyor. Musk'ın Ekim ayının sonunda Twitter'ı resmen satın alması Dogecoin fiyatında yüzde yüz ellinin üzerinde ralliyi tetiklemişti. Dogecoin'e yönelik bir diğer adımda, eski Amerika Birleşik Devletleri Kongre üyesi David Gokhshtein, meme coin'e olan desteğini yeniledi. üç Aralık'ta attığı tweette yılın boyunca bir dizi tweetin ardından tekrar Dogecoin'e yer verdi. Kripto fenomeni, daha önceki tweetlerinde çantalar dolusu Doge tuttuğunu ve fırlamasını beklediğini yazmıştı. Bununla birlikte, desteklediği tek meme parası bu değil. Portföyünde ayrıca piyasa değerine göre ikinci en büyük meme token olan Shiba Inu var. Doge şu anda piyasa değerine göre en büyük sekiz kripto para birimi olarak konumlanıyor. Rallisi kabaca Ekim ayının sonunda Twitter haberleriyle başladı. Kasım ayında düştükten sonra bu sefer Musk'ın yeni akıllı telefon üreteceği haberleriyle yükselişe geçti. Elon Musk'ın Android ve iOS uygulama mağazalarının Twitter uygulamasını kaldırması durumunda alternatif bir akıllı telefon başlatabileceğine dair tweetinde yüzde yirmiden fazla arttı. Görünüşe göre Doge yatırımcıları, bunun Dogecoin'in küresel olarak benimsenmesi için mükemmel bir şans olacağına karar verdi. Ancak Twitter'ın gerçekten de App Store ile bazı sorunları var. Musk, Apple C E O'su Tim Cook ile bizzat görüşerek meseleyi halletti. Genel olarak, Doge geçen hafta yüzde sekiz daha ekledi. Şu anda en son haberleri yüzde beşin üzerinde sürdürüyor. En büyük meme coin, zirvesinden yüzde doksandan fazla değer kaybettikten sonra Twitter haberleri sayesinde toparlanma fırsatı buldu.